E, gece saat e, dördü sekiz geçe büyük e, şiddet, büyük bir şiddetli depreme e, yakalandık. beş nokta dokuz ve o an e, şu an yani konuşamıyorum, yani hani konuşurken yani o olayı yaşıyormuş gibi oluyorum. İlk defa bir böyle büyük bir depreme yakalandım. E, doksan dokuz on yedi Ağustos depreminde yaşayanlar bunu daha iyi bilir ve ben onların acısını daha çok iyi anlamaya çalışıyorum. Çünkü hani insanların biraz duyarlı olmasını istiyorum. Burada görmüş olduğunuz çatlayan binadaki insanların dur-, maddi gelirleri çok iyi değil. Hatta benim oturduğum mahallede Yazıpınar, e, Çınarlı Caddesi'nde de çift daire ortadan yarılmış. Oraya da bir duyarlı olunmasını istiyorum. Yani yardım eli uzansın istiyorum. Yani o korkuyla zaten ben fırlayınca eşim beni tuttu, korkma Arzu sakin ol dedi. Beni tuttuğu gibi hemen iki çocuğum da ayrı ayrı odalarda yatıyorlardı. Onlar da anne baba diye bağırdılar. Evde birkaç bir şeyim kırıldı. Yani, e, bir, birkaç bir şeyler düştü ama yani önemli olan kırılan değil, cana gelmesin, mala gelsin. Hani çok şükür yani kendimizi kurtardık ama sokaklardaydık yani gece boyunca sokakta çok üşüdük. Sonra ko-, karşı komşum vardı sağ olsun, o bizi evine çağırdı, çay may falan yaptı. Allah razı olsun, onun evinde biraz kaldık. Yani, e, Allah'ın bir daha yaşatmasın yani ne diyeceğimi bilmiyorum yani. Hani bu anlatılacak bir şey değil yani, çok büyük bir sarsıntıydı. Yani benim İstanbul'da oturan akrabalarım bile gece bir saati beni aradılar. Yani durumun nasıl, iyi mi diye. Kardeşim de aradı.
Gece saat dördü sekiz geçiyordu. Daha da yeni yatmıştım yani. Bir, ben de bir şeylik var yani, şeker var ne varsa böyle canım geceleri tatlı şey ister. Gittim mutfaktan bir dilim helva attım ağzıma. Üzüm üzüm bir şeyler attım geldim. Bir bardak su içtim yattım, tam gözüm dalmış o arada bir şey oldu, böyle gürültü oldu. O arada ben uyu uyu dedim. Eşim o arada uyandı, ne oldu dedi. Dedim deprem oluyor korkma dedim. O da deprem oluyor deyince onun duvar zaten, o yıkılan duvar onu vurduğu gibi bir tarafa benim üzerime doğru vurdu zaten. O, o şey vurmayla zaten ben bağırmaya başladım. O kalk diyor, kaçalım diyor. Ben dedim nereye kaçıyorsun? Kaçsam bu sefer kalkınca daha çok kötü şey olacak. Duranı'yı bekledik bekledik. Sonra işte çıktık. İşte karşı şeylere haber verdik, komşulara, altta ev sahibi. Öyle yani. Yok, her şeyimiz içinde yani şu an. Yani giremiyoruz ya.